Sana hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Benim adım Murat. Bugün sizlerle M T A Bölüm üç. Hemen Uranüs'ümüzü alıyoruz. Yok Sultan'ı alıyoruz. Sultan alalım. Aynen bence Sultan'ı. Ya hayatı Sultan'a biz oğlum birisini ya. Benim oğlum araba. Araba benim. Kan benim oğlum. Kaç kaç kaç. Oo, oo. Şimdi benim server nerede? Korsan Gaming neydi? Bak aynen Korsan Gaming'miş. Uçuyoruz beyler. Of, nitroyu açtım görmedim var ya. Hadi kopalım bu. Şimdi bak arabayı bir, bir şey yapacağım. Şimdi ilk önce kilitledik, sonra B. Tamam, okey okey okey. <laughs> Bunu böyle yap. Tamam. Tamam. Şimdi şunu izleyin beyler. Bak kendi kendine drift atıyor, drift atıyor, drift. Drift atıyor, drift, drift, drift atıyor. Oo, gider, gider ya oraya kadar gider o. Yok yani. Ya hayır teyze gitme. Abi çok pis böyle drift çakıyorlar ya. Baksana çok pis drift çakıyor ya. Baksanıza beyler bak ben karışmıyorum, mal işte. Oğlum oyun, oyun malı işte. Yani. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu mu hızlı? Ya bu hızlı bile değil ya. Bu, bu zaman bu hız yapamaz ki. Bu hız bu mu hızlı? Bakayım peki hızlı olduğunu nereden anlıyorum dersiniz. Böyle yapıyorum. Yanda böyle bir şey doluyor ve bayağı bir hızlanıyor. Şimdi bak ha nitro doluyor. Aynen iyi tamam anladık anladık abi abi anladık abi anladık abi anladık, ağacı yıktım, ayıyım ben, ayı ayıyım ben. Bir daha yapacağım bunu. Bir dakika olmadı. Aa, uçuyorum. Vallahi açtık oğlum. X tamir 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 tamir. Tamam. Şimdi buna hile var mı? Bir dur. Bak dur. Şimdi bu neymiş? Boya. Arabayı boya. Tamam kırmızı olsun. Bu ne oğlum? Ha ha ha. Bu neydi? Şimdi benim şeyi karışamam. Tamam. Kapat. Tamam. Şimdi geliyoruz beyler. Fren fren frenler tutmuyor. Hayatını anlamıyor. Ben de artık küfürcü olmuşum ya. Birazcık on beş dakikalık olsun. Oha araba uçtu. Araba kendi kendine uçtu. Fix fix fix. Fix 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 fix.
Bak mesela siz bir yarıştasınız diyelim. Hemen Infernus çıkartın. Ne yapın biliyor musunuz beyler? Şimdi böyle yapın. W S S'ye basın, sonra burada change olacak, sonra Nitro Süper uçuş, oyun kazacak bak, oyun kazacak bak, oyun kazacak. Ha tamam. Gel yavrum. O yine aynı yere geldik. Beni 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 çarptım beni beni. Ben kilitlemiş miydim? Kilitlendi. Ha, iyi kilitledim. Adamı ez. Oha, adamı hiçbir şey. Uçak eziyor beni. Neden? Oh, ne güzel drift atıyor ya. Çok eğlenceli. Sonic Rumble. Tamam, Sonic Rumble diye bir şey. Bunu da aklıma nereden geldi hiç belli değil. Tamam yeter, fix fix fix. Şimdi tabii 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 çevir çevir çevir. Abi var ya korktum. Abi acaba video kaç dakika olmuştur ya? Ya merak ettim ya şimdi. Follow ya. Şimdi bir dakika, ben de jetpack bir ara çalışmıyordu. Hala çalışıyor mu? Bu ne lan? Evet abi, ben de jetpack çalışmıyor. Bakın şu an ben mesela şimdi bak çıkardım. J'ye bastım. Boşta space'e basıyorum. Olmuyor. Bak uçmuyor beyler. Bakın uçmuyor. Yalan. Ben de uçmuyor. Bak gördünüz yani. J, space, space, space. Ben de space'te şey koşma falan ayarladım. Şimdi gelelim araca. Araca gel. Araca gelir misin? Bu. Süper. Uf, çok şekilli lan bu da. Bura. Bunda da varmış. Ha bunda da varmış, tamam iyi. Aa, bu, bu oyunda en iyi araba um, Infernus'ta Turismo olacak. Oğlum, oğlum bu ne biçim kayıyor lan? Atla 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 atla. J J J J J. Bir dakika. Arabayı binelim desek. Bin oğlum arabaya. Oğlum biner misin arabaya? Allah'ım ya. Çıkaralım Spectre. Oğlum bu ne çıkardı? Bu neymiş lan? Oha! Çok süper araba. Çok da güzel. Güzel güzel. Ya hayır ona binme. Hayır ona binme. Buna bin. Bu daha güzel oğlum. Çekilir misin? Uf, bunda da var.
Frene bastım bak. Beyler, fren hiçbir işe yaramaz. Bakın istiyorsanız. Bekle. Şöyle buradan bir U dönüşü yapmak lazım. Ya acaba video uzun oldu mu? Hadi bir iki dakika daha gidelim. Buradan uçmak istiyorum. Nereye uçabilirim? Uf, araba parçalanacak lan. Şimdi bak şunu izleyin. Ay, araba patlıyor. Araba patlıyor. Çekil. Şimdi bir, iki, üç. Green zone, green zone, green zone. Hadi beyler, ben artık videoyu bitiriyorum. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.